Arkadaşlar, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Bayrağımızı asacağız şimdi. Bayrağımızı asacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayrak şu an elimde. Şimdi balkona çıkacağım. Tavukları pişirmişim. Hacı'yı da çarşıya göndermişim. Bir saniye. Arkadaşlar bayrağın sapı çıktı da onu halletmeye çalışıyorum. Nereye koyacağım ki? Bekleyin siz. Evet arkadaşlar, astık Türk bayrağımızı. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Evet.